Evet, darbenin üzerinden 34 yıl geçti ama Türk Silahlı Kuvvetleri şimdi bambaşka bir boyutta yaptığı hizmetlerle Türk milletinin göğsünü kabartıyor. Özellikle son yıllarda milli savunma sanayinden güzel haberleri paylaşıyorduk ki onlara bugün bir yenisi daha eklendi. Türkiye'nin uzun menzilli hava ve füze savunma sistemi projesinde çok önemli bir gelişme yaşandı. Çin mi, Amerika Birleşik Devletleri mi, Avrupa mı derken ROKETSAN ve ASELSAN sistemi tamamen milli imkanlarla ortak üretme kararı aldı.
Türkiye'nin hava ve füze savunma sistemi alımı için açtığı ihalede Çin firmasıyla görüşmelere başlanması kararlaştırıldı. Başta NATO olmak üzere batılı müttefik ülkelerden itiraza varan sesler yükseldi. Hazır alım ihalesinde süreç sürekli uzatılırken alçak ve orta irtifa sistemleri milli imkanlarla üretmeyi başaran ROKETSAN ve Aselsan'dan flash bir açıklama geldi.
Aselsan'la bir araya ROKETSAN geldi. Üst düzey olarak görüştük. Teknik çerçevede de görüştük. Biz alçak ve ortayı yaptığımıza göre yüksek irtifaya da milli fazı olarak yapabileceğimiz kararını aldık ve bu konuda çalışmalara başladık.
Uzun menzilli birlikte biz bunu geliştirebileceğimize inanıyoruz. Çok ciddi tecrübeler iki firmada birikiyor. Dolayısıyla ASELSAN, ROKETSAN bu konuda şu anda hazırdır.
Peki iki kuruluşa görev verilirse sistem ne zaman teslime hazır hale gelir?
5-6 yıl içerisinde teslim edebileceğimizi düşünüyorum.
Peki bu iki kuruluşa görev verilecek mi?
Öyle bir projemiz zaten var, SİK kararımız var. O projenin çalışmaları zaten yapılıyor. Yani bu LORAMIDS'ten bağımsız olaraktan bu karar zaten var. Bu çalışmadan hiçbir zaman için vazgeçilmiş değil.
Evet, milli savunma sanayimiz Türk milletinin göğsünü kabartmaya devam ediyor ve gelişmeleri de bizler de TRT ekranlarından sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz sevgili seyirciler.